Herkese yeni bir videodan merhabalar. Şu an sadece hız denemesi yapacağız. Daha sonra GPS ile olan sapmasını ölçebiliriz. Trafik de epey var. Ben şu an Üsküdar'a konumu ayarladım. Boğaz'dan geçeceğim. Eğer trafik yoğun değilse orada hız denemesini yapacağız. Bugün hava çok güzel İstanbul'da. Dedim bu fırsatı kaçırmayayım. Hava derece olarak dünden daha düşük. 9 derece aslında bugün. Ama tuhaf bir şekilde güneş de var, sıcak. Düne göre daha sıcak. Son hızını görebileceğiz mi bugün bilmiyorum. Yolun müsaitlik durumunu bilmiyorum. O kadar bir mesafemiz olacak mı onu bilmiyorum. Sizi de çok trafikte tutmak istemiyorum. O yüzden ben kaydı burada durduracağım. Hız denemesi yapacağım yerde açıyor olurum tekrardan. Boğaz'dan geçerken de açayım dedim. Çünkü bu motorla hiç Boğaz'dan geçiş videolarımız yok. Az önce de gelirken köprüye doğru bütün motorcular ardıma takıldı. En son kendimi kenara attım öne. O şekilde geçtiler. Polisin ardından emniyet şeridinden gidiyorduk yani. Polis de araç olduğu için kapatmış çoğu yolu. Polis aracı bile gidemiyordu yani. Ama motorlara şey demiyorlar burada ya. Neyse. Şöyle manzaraları izleyelim. Rüzgar felaket bir şekilde var. Bir yandan da ürkmüyor değilim. Beni çok sarsmasa da bu motorda rüzgarın çok sert olduğunu söyleyebilirim. Trafik olmaz diye ummuştum ama trafik var gibi maalesef. Deneyemeyeceğiz gibi duruyor. 6. vitese atabildim arkadaşlar şu an. Oo, felaket.
Şu an yarı gaza bile çekemedim. Rampa yukarı yine 137'leri gördük sanırım. Felaketle bir rüzgar olmasına rağmen şunu net söyleyebilirim hissiyat olarak. Rüzgar falan yok diyor yani, bana ne diyor, ben giderim diyor. Resmen bunu hissettim. Seni ben kapatayım, benim Üsküdar'la işim yok. Şuradan bir paralı yola girip deneyebilirim aslında. Arkadaşlar maalesef yani yolun durumu hiç müsait değil. Şimdi paralı yola eğer girersem geri çıkamayabilirim. Şimdi Gebze'ye kadar da gitmek istemem. Şöyle Kadıköy tarafına doğru gideceğim bakalım.
Önüme biri atlar diye korkuyorum. Yoksa basıp gideceğim de. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Sağa yöneldim çünkü orta şeride geçeceğim. Adam giriyor haklı olarak yani. Basamıyorum ben de. Tam basıyorum dedim. Yine maalesef trafik. Ben yine başarılı olamadım bunu denemekte. Şimdiden kusura da bakmayın bu durum için. Normalde Bakırköy taraflarına giderken yine paralı yoldan gideriz. O şekilde bir şeyler yapmaya çalışırız. Burada çok mümkün değil D100 karayolunda. Şu anda da paralı yola girip nereydi? Esenler'e kadar gitmem gerekebilir çıkış yapmak için. Çok yol bilgim olmadığından diyorum. Yanlışım da olabilir. O yüzden bugün buraya girmek istemedim ama en azından Fenerbahçe Stadyumunu gördünüz. Bura niye böyle kalabalık ya? Herhalde şey var, maç falan var. Ben şöyle bir yere çekeceğim tabii. Burada navigasyonu ayarlayacağım. Demem gibi bir sonraki videoda görüşürüz. Şu an bir şey yapamıyorum gibi duruyor. Kusura bakmayın tekrardan. Hepiniz çok seviliyorsunuz. <laughs> Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.